Günaydın arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Allah'ın bereketi üzerimize olur inşallah. Arkadaşlar sabah sabah gözleme yaptım. Peynirli, sade. Ben e, açtım. Abdullah Bey de pişirdi. Tereyağımız, domatesimiz, melemenimiz, zeytinimiz yok arkadaşlar. Evde kalmamış galiba. Evet. Hadi bize afiyet olsun. Arkadaşlar salatama başlıyorum. Arkadaşlar bir şey göstereceğim. Hani geçen kavanozda yoğurt mayalamıştım ya. Kaşık kaşık olmuş arkadaşlar. O kadar güzel ki. Unuttum size göstermeyi. Çok lezzetli olmuş. Şimdi turpumu da rendeliyorum. Arkadaşlar turpumu adam o kadar överek sattı ki. İplik iplik sattığı turp. Ben e, yar, yarılan şeyi alıyordum. Turp alıyordum. Bu kez bulamadım arkadaşlar. Ağaç gibi olmuş turp. Kilosunu da üç buçuğa aldım ha. Başka turp yenir mi abla dedi. Şu turpun haline bak. Kendiminki yenmiyormuş. İnanmamak lazım böyle kişilere. Şimdi kıvırcıklarımı doğruyorum. Üç gündür yaprak sarıyorum arkadaşlar. Ee, yemeğin videosunu neyi çekemedim, kusura bakmayın. Artık piş, pişmiş halini çekeceğim. Kızım yaptı bugün yemekleri.
Şöyle bittikten sonra iki üç darbe de üstüne. Arkadaşlar fırında köfteli patates. Çok güzel olmuş. Kızım yaptı bunu. Pirinç pilavını şimdi yanına ilave edeceğim. Evet, harika gözüküyor. Fırında köfteli patates. Evet arkadaşlar, köfteli patates pirinç pilavı eşliğinde harika gözüküyor. Kızımın ellerine sağlık. Ben de yanına salata yaptım arkadaşlar. Tabii ki ayranımız da var. Hadi afiyet olsun bize. Hayırlı günler. Ben Ramazan hazırlıklarına başladım. Hadi bana kolay gelsin. Altı poşet sardım. Bu da devamı. Daha saracağım. Üç gündür sarıyorum. Allah'ım kolaylık versin. Arkadaşlar yapraklarım bu kadar oldu. Daha da sarıyorum. Daha da saracağım. Tuzunu almış olduğum yaprak bitti. Şimdi kızım bunları poşetleyecek. Biraz mola vereceğiz. Geri başlayacağız akşam inşallah. Evet, merhabalar canlarım. Ee, sarmayı bitirdik. Çay keyfine geçtik. Bugün dinlenme günümüz. Ee, iki gün sonra iki gün molamız var. Mantıya başlayacağız. Evet. Hmm. Sabah sabah kalktık. Gözleme yaptım arkadaşlar.
Açtım. Peynirli yaptım. Sade yaptım. Kızım da gülüyor oradan. Ee, ve akşamdan konuştuk beraber yapalım diye. Hanımefendi uyudu. Sürpriz yaptık ona da. Babasıyla pişirdik. Güzel oldu. Afiyetle yedik. Evet, şimdi çay keyfimizi yapıyoruz. Arkadaşlar bu bluzu üç gündür duruyor diyeceğiniz ama e, bu benim iş bluzum. Ekranda çok güzel çıkıyor diye e, bunu giyiyorum sürekli. Yani iş bittiği zaman başka kıyafetimi giyiyorum. Ne var? Çok güzel. Ee, ekranda çok güzel duruyor. Ee, dediğim gibi. Bundan sonra e, menüde e, videolarda mantılarım çıkacak. İnşallah Allah'tan bir zarar ziyan gelmezse, sağlığımız yerinde olursa mantı yapacağız inşallah. Abdullah Bey kıyma alırsa iki gün sonra e, kıymayı alacağız. E, mantıya başlayacağız. Hava sıcak olsaydı terasta yapardık. Maşallah Ankara'da kar yağıyor. Lapa lapa yağıyor şu anda. Saat on bir ama güzel yağıyor. Sizler neler yaptınız? Ee, kalkmıştırsınız inşallah. Saat on bir buçuk. Ee, işler bitmiştir. Benim gibi çay keyfi yapıyordursunuz. Ne yapacağım? Üç gün mantı sardık. Şey mantı demişim. Üç gün yaprak sardım arkadaşlar. Gece on birde bitirdim. Tencere, tava, tezgah ozonlandı. E, yaprak her işte, e, bilirsiniz ki her tarafı yemyeşil yaptı. O yetmedi bir daha çıkarttım. O yetmedi bir daha çıkarttım. E, bayağı beş altı kilo bu pirinç tükettim galiba. Ha, şimdi boş durmuyorum arkadaşlar. Yelek başladıydım da tersini mi gösteriyorum? Ee, bunun bir, bir tarafını bitirdim. Ee, küçük başlamışım. Kaç tane şurasını başladıydım arkadaşlar. Ördükçe küçüldü. Şimdi büyüğünü başladım. Beş yaprağını başladım. Bakalım inşallah olur. Ee, biraz da elimi gevşek tutuyorum.
Ben bunu YouTube'dan aldım arkadaşlar. Şey, neydi o bayanın ismi ya, sunucunun? Zehra De, Derya, Derya Baykal'ın şeyinde, programında bir kardeşimiz yapıyordu. Onun çok güzel modelleri var. Ondan çıkarttım arkadaşlar. Ee, inşallah sıkılmazsam çok e, renk renk yapmayı düşünüyorum bundan. Kolay tığıyla yani. Kalın tığıyla yapıyorum. Arkadaşlar vallahi çok yorulmuşum. Kollarım gitmiyor biliyor musun? Yaprağı da çok güzel sardım arkadaşlar. Çayım bir yanda, kahvem bir yanda. Yani sardık da sardık. Keyifli gitti. Allah'ım güle güle yedirmek nasip etsin. Size göstereyim sarmalarımı arkadaşlar. Kızım da burayı düzenlemiş ama. Evet arkadaşlar. Yapraklarım bunlar. Sonra şuraya da mantıları düzeceğim. Kaç paket oldu? Ee, üç, beş burası. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on paket. Arkada var mı acaba? Arkada yok. Arkada yok. Allah'ım güle güle yedirmek nasip etsin. Çok güzel oldu.
Evet YouTube ailem. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beni izleyen kardeşlerim, abilerim, ablalarım, teyzelerim. Hepinize çok teşekkür ederim. Ee, iyi ki varsınız. Beni izledikçe daha güzel şeyler yapmaya e, çalışıyorum. Bundan sonraki videolarımda e, mantı gelecek inşallah. Sağlığım, sıhhatim yerinde olursa. E, iki gün dinleneceğim. İki gün sonra mantıya başlayacağım inşallah. Kızım işe başlamadan onu da yapayım diyorum. E, malum e, önümüzde Ramazan geliyor. Stoklarımı yapmam lazım. E, biraz zor oluyor ama e, stok yapması çok güzel oluyor bence. E, arkasından Ramazan e, yemekleri gelir. Çok daha güzel videolar yapmaya çalışacağım sizler için. E, ne demişler? Ramazan geliyor, bereket geliyor demiş. E, geliyor. E, akşam yemeği bir ayrı güzel olur. E, Ramazan'da ben hiç yatmam arkadaşlar. Ezanlar okunana kadar oturuyorum. E, daha güzel, gece daha güzel şeyler hazırlarım inşallah. Güzel ortamlarımız olur. E, oruç tutar mıyım bilmiyorum. İşte dedim ya, şeker hastası oldum ben. E, ağızda kurumalar e, başladı. Anında acıkıyorum. Az, e, altı öğün yemek yemem lazım ama ben fazla yemek yiyemiyorum. E, ne yapacağım bilmiyorum. Rejim yap dediler, onu da yapamıyorum. E, inşallah yapmaya çalışacağım. Yürüyüş yap dediler, onu da yapamıyorum. E, dedim ya, sabah da kahvaltı onu konuştuk. Ee, oğlum diyor bol bol yürü diyor. Bol bol yürüyeceğim. Evin işini kim yapacak arkadaşlar? Yemek benim üstüme, evi, ev işi benim üstüme. E, haliyle yürüyüş yaptığın zaman da bu işler kalıyor. Aslında kapıyı kapatıp gideceksin ama neyse, e, şu Ramazan stoklarını bir yapayım da e, Abdullah Bey'le yürümeye başlar. Zehra da evde olursa Zehra ile neyi e, yürüyüşlere başlarız. Evet. Ka- kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olur musunuz? Yorum yazmayı, e, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, mutlu kalın, benim kanalımda kalın. İyi günler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.